Satılık köpek yavruları. Bir çiftçi yeni doğmuş olan köpek yavrularını satmak istiyordu. Bir kağıda ilan yazarak çiftliğin etrafındaki çitlerden birkaç tanesine çiviyle astı. Çiftçi son çiviyi çakarken birisinin ceketini aşağı doğru çekiştirdiğini fark etti. Geri dönüp baktığında küçük bir çocukla göz göze geldi. Küçük çocuk, "Bayım, köpeklerinizden bir tanesini almak istiyorum," dedi. "Olur tabii," dedi çiftçi ceketinin yakasını düzeltirken. "Bu yavrular çok iyi cins anne ve baba köpeklerden oldu. Bundan dolayı biraz pahalılar," diyerek devam etti. Küçük çocuk önce bir an boynunu büktü. Sonra pantolonunun derin cebine doğru elini soktu ve avucuyla çıkardığı bozuk paraları çiftçiye göstererek "70 kuruşum var. Bu miktar köpeklere şöyle bir bakmam için yeterli mi?" diye sordu. "Tabii," dedi çiftçi ve hemen ıslık çalarak anne köpek Dolly'yi çağırdı. Dolly köpek kulübesinin rampasından koşarak çıktı ve hemen arkasından 4 tane köpek yavrusu da kulübeden çıkarak onu izledi. Küçük çocuk yüzünü çiftliğin etrafındaki çitlere dayayarak coşkuyla onları izledi. Köpekler çitlere doğru yaklaşırken küçük çocuk köpek kulübesinde bazı hareketlerin olduğunu gördü. Yavaş bir şekilde kulübeden küçük bir köpeğin daha çıktığını fark etti. Bu yavru köpek diğerlerinden bariz bir şekilde daha küçüktü. Küçük yavru kulübenin rampasından yürüyerek değil, adeta kayarak indi. Biraz topallayarak koşma şeklinde diğerlerine yetişmeye çalıştı. Küçük çocuk en arkadan gelen çelimsiz yavruyu göstererek "Ben onu istiyorum," dedi. Çiftçi küçük çocuğa dönerek diz çöktü ve "O yavruyu almak istemezsin. O hiçbir zaman seninle diğerleri gibi koşamayacak ve oynayamayacak," dedi. Çiftçinin bu sözleri üzerine küçük çocuk geriye doğru giderek çitlerden biraz uzaklaştı ve pantolonunun paçasını yukarı doğru sıyırmaya başladı. Bu şekilde bir bacağının iki yanından aşağı doğru inen iki demir çubuğun özel olarak yapılmış bir ayakkabıya bağlandığını gösterdi. Ve küçük çocuk çiftçiye dönerek, "Bayım, gördüğünüz gibi ben de diğer insanlar gibi çok iyi koşamıyorum. Onun da benim gibi kendisini anlayacak birisine ihtiyacı var," dedi. Dünyanın kendilerini anlayacak birilerine ihtiyacı olan birçok insanla dolu olduğunu kesinlikle unutmayın.